23 Nisan kutlu olsun. <Gülüyor> Sevinin <laughs> küçükler, <laughs> ölüm büyükler. <laughs> 23, 23 Nisan <laughs> kutlu olsun hepimize bu bayram. <laughs> Çocuklar toplanın bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu 23 Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım Çünkü bugün bizim 23 Nisan Çocuklar toplarım bugün Kutlayalım eğlenelim hoplayalım Çünkü bugün bizim 23 Nisan Atamızdan yadigar kaldın bu bayram Tüm çocuklara etti armağan Yarınlar umut dolu Meşe kardeşlik dolu Bizimdir arkadaşlar bu bayram Canan, Şakir, Necati bizimle Hepsi bugün eğleniyor keyfi yerinde 20 20 23 Nisan kutlu olsun hepimize bu bayram